Herkese merhaba. Bugün waffle'cıdayız.
Bak derim, muzlu çilekli waffle mesela. Beyaz çikolatalı. Muzlu çilekli. Tamam mı mesela?
Beyaz çikolata, muzlu, çilekli waffle.
Senin sevdiğin. Üstüne de fındık fıstık. Özel Belçika usulü hamur. Başka ne olabilir?
Ee, sütlü çikolata, muz.
Ama çilek de olsun. Ne dersin?
Evet, sütlü çikolatalı yok. Bu istemem. Sütlü çikolatalı, muzlu, çilekli waffle.
Beyaz çikolata daha iyi değil mi?
Beyaz çikolata daha iyi.
Evet, aşağılara sen oralara.
Kızıl tutku.
Ne var mı?
Karabela.
Ha.
Şey söylesek mesela bitter çikolatalı orman meyveli. Senle ben.
E, sen onu öyle söyle.
Hı.
O beyaz çikolata seviyor.
Orman, ben de orman meyvesi.
Ben kendim kafamda.
Tamam. Orman meyveli
Bunu da orman.
Bence sen farklı söyle.
hangisinde var ben söyleyeyim.
Birimiz farklı, birimiz farklı söyle.
Ben de orman.
Birbirinden tanı.
Tamam, derin orman meyveli söyleyecek.
Orman, orman meyveli.
Sütlü, karamel, özel, antep fıstık.
Orman meyveli.
Bakıyor orman meyveleri, pudra şekeri, fındık, antep fıstık, serotonin, beyaz çikolata,
Ama çilek. Çilek.
çilek var, muz var, orman meyveleri de var.
Beyaz çikolata da var mı?
Evet, en güzeli bu, tam senlik.
Bu. Bu.
Ya da bak karabela var. Çilek, orman meyvesi. Ya bu bitter çikolata yok, bu sana göre değil.
Hayır bu.
Serotonin seninki.
Serotoninmiş.
Tamam.
Arkadaşlar serotonin.
Bize de söyleyelim o zaman.
Bir tane serotonin, e, onun üstünde de bak karabela var.
He.
Çilek, orman meyveleri, bitter.
Meyvesi bitter çikolata fıstık.
Tamam.
Tamam.
Annem beyaz çikolata sever.
Bir tane bu karabeladan, bir
Karabela.
Anne.
tane de serotonin.
Bir tane serotonin. Yok. Bizimki
Küçük mü olacak?
Küçük olacak.
bitter çikolata. Seninki beyaz çikolata.
İşte.
İstedim ben.
Yo, kim demiş tadabilirsin? Kerim diyor ki don't.
Sen. Ya anne.
Ya şaka yapıyorum.
Ha, ne oldu?
Ha, onları niye götürdüler?
Bir şey söyleyeceğim.
Mama geliyor, mama sana mama.
Dinozor benim.
Ah, bunlarla oyna mama gelene kadar.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ha?
Oraya gideceğimiz zaman daha uzun vakit geçiririz. Söz.
Orada en son ne kadar yedik?
Arkadaşlar.
Hatta istersen oraya gidersek Eda Hoca'yı çağırırız.
Evet.
Orada ne kadar yedik en son? yüz seksen beş miydi?
Vallahi en son iki yüz falan yedik yani.
Arkadaşlar çıkacağına baksanıza her yer harika.
Öyle dondurma hala ucuz kalmış dedik. Konuştuk burada.
Ama yani altı aydan bir yıl,
Baksanıza çilek
Tabii çok oldu. Yok, bir yıl
bir yıl
desenli.
olmamış.
Şöyle arkamda böyle bir desen var.
altı ay en az.
on beş tatil olabilir.
Harika her yer valla. Kuş da var orada bir tane.
Erhan senin bir favori.
Ay şuna bakın. Şöyle bir
Oh, elli liram kaldı. Allah bin bereket versin.
Allah bereket versin.
Onda Orhan abi bir şey alarak harcarsın.
Çikolata, çikolata, o çikolata, çikolata.
Sonra o fotoğrafları benimkine getir.
Nasıl yapılıyor?
Şimdi pazarda da Derinin parasını yiyelim.
Tabletine getir.
Aa, bende hiç para yok vallahi.
Bakayım bende ne kadar var. Gerçi orada waffle, ay Halkbank var, benden çekeriz.
Waffle'ı harcayacağım ben. Ben parayı waffle'a harcayacağım anne.
Bizim waffle'ı kartla verelim de.
Ya yine bana dua edin ya. Var böyle bir şeyler. Erhan, gidebiliriz pazara. Derin kuşları duyuyor musun?
Oo, arkadaşlar cüzdanımız da hazırda bekliyor yani.
Düştü bak. Ay koy koy. Buraya koy. Buraya koy. Aferin oğluma.
Bilezik buldum. Hadi şanslı günüm benim.
Erhan, Derin.
Düşeceğim. Hı. Efendim.
Videoda mısın?
Yok, durdurdum.
Ha. Bunun bu huyu sana evi evi cami gibi kapatmışlar Erhan.
Arkadaşlar şanslı günümüzdeyiz. Çünkü bilezik bulduk.
Hı.
Çocuklu bölümü ayrı, kadın bölümü ayrı yapmışlar. Çocuklarla da küçük bebekleri olanlara bunlar gidiyorlar, gönüllü olarak bakıyorlar.
Ee,
Bakalım daha başka daha başka bir şeylerimiz var mı?
Ve sabaha kadar iki iki buçukta teheccüd kılıyorlar hep beraber. Ay bir görsen diyorlar ki yurt dışında siz nasıl bu kadar güzel Ramazan yaşıyorsunuz?
Burada her şey çıkabilir ve çok burada
hı.
Sabaha kadar teheccüd, orada hep beraber sahur dağıtıyorlar,
iki tane sokak.
E, oralarda işte gurbetlik olduğu için
yiyorlar. Birlik oluyor, evet.
Mor evladı güzel.
daha şey. Nazlı başka ne zaman bir araya gelecek insanlar?
Ama belli ki onlar bayağıdır orada.
Buna bir.
Çünkü mesela mezar ziyareti yaptılar. Anneannesinin, babaannesinin mezarı bile orada kadının.
O kaç kuşak oradalar.
Kadın da kocaman, yani senin kadar bir kadın.
Arkadaşlar waffle'larımız gelince çekeceğiz.
Onun bir anneannesi, dedesi,
Partik yapıyoruz.
Ne demek?